Böreğimizin yapılışına geçebiliriz. İyi seyirler diliyorum.
Sevgili dostlar, size çok harika farklı bir börek yapacağım. Hem de oklava olmadan. Hamur açmayı bilmiyorum diyenler lütfen yapsınlar. Malzemesi için bir bardak sütüm var. Bir bardak ılık suyum var. Ve iki tatlı kaşığı tuzum var. Bir paket mayam var. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı şekerim var. Ve şöyle bir yemek kaşığı sirkem var. Şimdi bunları güzelce ne karıştırıyorum. Pardon, bir de neyim var? Yumurtam var. Yumurtanın her zamanki gibi beyazını içine, sarısını yüzüne süreceğiz sevgili dostlar. Onun için de şöyle güzelce bir ayıralım. Sevgili dostlar, elimi yıkayıp geliyorum. Böyle bir çay bardağında yağım var ama hepsini koymuyorum. Bu kadarını ayırıyorum. Bu kadar da bana sonraya lazım. Şimdi elimle güzelce ne yapıyorum? Karışımımızı eritiyorum. İyicene karıştıralım lütfen. Ki güzel kabarsın şeyimiz, hamurumuz. Tam ılık oldu yani sütümüzde, karışımımızda. Şimdi sıra geldi unumuza. Unumuzu şöyle aldığı kadar koyuyorum sevgili dostlar. Bugün kızım yok sevgili dostlar. Oğlumla çekiyoruz inşallah. Şimdi şöyle birazcık yoğuralım bakalım. Böyle çok e, katı da değil, çok cıvık da değil, ele yapışmayan bir hamur yapacağız Allah izin verirse. Unu karışımımız ne kadar alıyorsa o kadar koyalım. Yani unun ölçüsünü veremiyorum. Koyduğum un bayağı da yeterli gibi. Şöyle birazcık daha un ekleyelim.
Hamurumuzu yoğurduktan sonra görüşürüz sevgili dostlar. Yoğurmaya devam. Yaklaşık bir beş dakika on dakika yoğuracağım bu hamuru. Sevgili dostlar, hamurumuzu yoğurduk. Bakın böyle yumuşacık. Böyle elime yapışmayan bir hamur. Şimdi de üstünü streçleyip şöyle, artık kış geldi sevgili dostlar. on dakikaya asla bu mayalanmaz. Bir yarım saat. kırk beş dakikaya anca mayalanır. O zaman da görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Sevgili dostlar, içi için böyle üç tane patatesimiz var. Birini ezdim, ikisi duruyor. Bu kadar dereotu, bu kadar maydanoz, bu kadar da yeşil soğan yapraklarımız var. Şimdi bu yeşil soğan yapraklarımızı önce mümkün olduğu kadar incecik doğrayalım hepsini yeşilliklerimizin içine. Şöyle o kadar ince doğrayalım ki yani doğrayabildiğimizin en incesini doğrayalım lütfen.
Robottan geçelim mi anne?
Bu robottan geçmez kızım.
Tamam.
Hiç yeşilliğin robottan geçtiğini gördün mü anneciğim?
E çok ince dedin de o yüzden ince olsun dedim yani. Zeka fışkırması yaşıyorum.
Hmm.
Bizim evde yabancı bir çocuk mu var anne?
Hayır.
E, nehrin sesi geliyor.
Nehirle Hüseyin dışarıda ders çalışıyorlar bahçede.
Ha.
Oradan geliyor.
Tamam.
Sevgili dostlar, hiç doğramadım. Şöyle elimle parçalayacağım. Çünkü patateslerimiz gerçekten mükemmel haşlanmış. Bakın böyle. Oo, bir sürü içimiz oldu. Şimdi bunun üzerine birazcık tuz. Şurada tuzumuz var. İlave edeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı yok bile. Tuz. Bir tatlı kaşığı biber. At kızım. Tamam. Azıcık da karabiber. Biraz yeter. Şu yağımızı da koy. Şöyle iki yemek kaşığı kadar da yağ. Kızım üstüne dök dedim, yanına demedim. Neyse bakalım.
Ben iki iş aynı anda yapamam. Hem kameramanlık hem yamaklık.
İşte tamam. Bakın sevgili dostlar, içimiz hazır.
Bir birazcık yiyeyim bari.
Elin ayağını çeker misin lütfen?
Hmm.
Şimdi sıra geldi hamurumuza. Bunu da hallettikten sonra sıra geldi hamurumuza.
Buncacık verdin. Ayıp ya.
Evet, kağıdımızı da hazırladık. Şimdi sıra geldi hamurumuzu hazırlamaya. İşte hamurumuz burada. Oo.
Hamur harika bir maya almış.
Evet, hamurumuz çok güzel oldu. Şimdi şöyle yapalım, alalım ve hamurumuzu şöyle bir, iki ve üç tane bezeye bir tane daha yapalım. Sevgili dostlar, elimizi şöyle yağlıyoruz ve yağlı kağıdımızı güzelce ne yapıyoruz? Yağlıyoruz. Üzerine bakın bu şekilde hiç şey kullanmıyoruz sevgili dostlar.
Oklava yok.
Oklava yok.
Un derdi yok.
Un derdi yok ve harika bir börek yapacağız inşallah. Böyle yapa yapa kocaman yapacağız Allah izin verirse. Biraz dinlenirse sevgili dostlar, ben bezeyi hemen yaptığım için dinlendiremedim. Bu böyle dursun. Biraz dinlensin. Şimdi biz şu küçükleri halledelim lütfen. Bakın. Bunlarda da yani hiç şey yok. Oklava yok. Elimizle olabildiğince şu şekilde açacağız.
Galiba tereyağımız kaynıyor anne.
Tereyağımızı erittik, sıvı yağımızı katıyoruz.
Tamam.
Tereyağımızı erittik, sıvı yağımızı kattık, karıştırdık ve güzel bir karışım oldu. Tereyağının harikalığını kimse inkar edemez. Bakın bu büyüklükte şöyle güzel güzel açalım.
Açınca görüşürüz. Hamur dinlendikçe büyüyor bezelerin.
Sevgili dostlar, illa elinizle açmak zorunda değilsiniz. Merdanelerinizle de açabilirsiniz bu şekilde ama ben bugün merdane kullanmak veya ki de oklava kullanmak istemedim. Bu gerçekten elinden açılan bir şey. Eğer bezelerinizi on beş dakika dinlendirirseniz bu işi, bu işlemi yani daha çabuk yapabilirsiniz. Şimdi böylece tamam. Bakın bu kadar büyüklükte açacağız. Çok büyük değil.
Hamur da, hamur da durduğu yerde mayalanıyor kendi kendine.
Evet, hamur çok güzel oldu. Tam kıvamlı oldu.
Şu ilk hamurlarımızı biraz daha inceltelim. Sıra geldi bunun işlemine.
Bir önerin var mı seyircilerine?
Evet. İsteyen merdane ile açabilir. Yani hamurları sertse.
Sen hangi cıvıklıkta yoğurdun?
Elime yapışmayacak cıvıklıkta yoğurdum.
Hı hı.
En büyük önerim, lütfen bezeleri biraz dinlendirsinler. Benim gibi acele etmesinler. Çünkü eğer hamuru dinlendirirlerse daha kolay ve daha başarılı olurlar.
Peki.
Benim zamanım olmadığı için, kızım sen işten geliyorsun, zamanım olmuyor.
Evet, benim hiçbir şeye zamanım olmuyor.
Eğer zamanımız olsaydı emin ol bunu daha bir kolay başarabilirdik. Ama oldu mu? Evet, çok güzel oldu. Bakın.
Peki, hadi bakalım.
Şöyle koyuyorum. Şimdi bu şekilde kesiyorum. Zaten yağ, yağlı kağıt kullanmamızın sebebi de bunu daha kolay ve daha güzel kesebilmek. Amaç bu. Şu hamurumuzu kaldırıyorum ve altına bu şekilde patateslerimizi yerleştiriyorum.
Ondan ben biraz daha yiyeceğim patatesten.
Dilek, elin ayağını çeker misin?
Yedim.
Şimdi üzerine bunu koyuyoruz böyle. Bakın. Sonra tekrar üzerine patates koyuyoruz. Sonra üzerine ekmeğimizi koyuyoruz. Çöktürmekten korkmayın sevgili dostlar. Sonra üzerine tekrar patates koyuyoruz şöyle.
Sonra üzerine tekrar hamurumuzu koyuyoruz. Böyle. Sonra tekrar patateslerimizi ilave ediyoruz. Hem kolay, gerçekten hem yemesi kolay, hem yapması kolay, hem de herkesin, çocukların bile çok çok sevebileceği mükemmel bir börek. Yani bundan emin olabilirsiniz sevgili dostlar.
Bizim evde çok seviyor.
Bunun içine mesela ne istiyorsanız onu koyabilirsiniz. Bugün ben patates koymak istedim. Yani illaki de patates koymak zorunda değilsiniz. Bakın. Evet. Şimdi ellerimi yıkadığımda geleceğim. Şimdi elimi yağa batırarak şu şekilde üstünü kapatıyorum. Bunu da yine bu şekilde çekiştirerek üstünü kapatıyorum ve yağlıyorum. Şimdi bunu böyle mümkün olduğu kadar çekiştirerek kapatıyorum üstünü. Sonra da bunu o kadar çok böyle çekerek kapatıyorum ve tekrar yağ. Şimdi de bunu bakın sevgili dostlar, bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Son kalan hamurumuzu bu şekilde kapatıyorum ve şöyle koyup Bir yarım saat on beş dakika dinlendireceğim. Şöyle üzerini yağlıyorum. Ve şu kabımızı da içine geçirerek birazcık dinlenmesini bekleyeceğiz sevgili dostlar. Sevgili dostlar bakın hamurumuz çok güzel kabarmış.
Oo, hem de fazla kabarmış.
Evet. Öyle güzel kabarmış ki. Sevgili dostlar buna çok kalın olacağını düşündüğüm için ben buna aldım tekrardan. Tepsiyi birazcık daha büyüttüm. Şimdi elimi yağlayarak güzelce bastırarak açacağım bunu.
Hmm. Habire de şişiyor anam. Gözü doymadı bunun şişmelere.
Evet. Evet. Sevgili dostlar bakın bu şekilde kesiyorum.
Bıçağı her seferinde.
Yağa batırıyorum ki yapışmasın diye.
Hmm.
Kat kat ve çok güzel bir böreğimiz olacak. Şimdi de üzerine yağsıyla şeyimi sevgili dostlar elimden sürüvereceğim. Hakkınızı helal edin. Ne yapayım şimdi ya?
Kolay bir yöntem.
Aman. Şimdi iki saat orasına değdireceğim. Fırçayla burasına değdireceğim.
Diyeceğim. Uğraşacağım, duracağım.
Gerçekten mükemmel bir börek olacak sevgili dostlar. İnanın siz bile yaptığınızda yemelere doyamayacağınız. Hepinize yapmanızı tavsiye ederim. Hem kolay, hele de çalışan hanımlar için yani akşamdan hamuru yoğursunlar, dolaba koysunlar.
İsterlerse buzluğa atabilirler mi?
Yapıp da mı?
Evet.
Evet, tabii ki de yapıp koyabilirler.
İster buzluğa, ister fırına. Oklava yok. Hiçbir şey yok. Oo.
Şimdi bakın bu şekilde de yaptık.
Bu böreğin nasıl yapıldığını izlemek için sizi yapılış kısmına davet ediyorum. Videomuzun yapılışına geçebiliriz. Hadi bakalım anneciğim.
Sevgili dostlar, bakalım bakalım nasıl olmuş. Hop, keselim ve şöyle kaldıralım. Ah, bir de kaldırabilsem. Sevgili dostlar, göründüğüm kadar
Arkamda bir sıra var. Yemek sırası var.
göründüğüm kadar becerikli değilim maalesef ama kız bu niye? Aa, iyi kesememişim.
Evet, hadi bakalım, iyi kes.
Şimdi oldu.
Ha gayret.
Bakın sevgili dostlar, harika görünüyor.
Yavaşça. Anne çok yukarı.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Altı da harika kızarmış. Bu arada bakın şöyle elimden bölüp size bir gösteri vereyim. Bakın kat kat ve çok harika. Sevgili dostlar. <clears throat> Beni izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Ayol bir dursana kız. Çocuklarım bekliyor sağır. Al oğlum, bunu da sana vereyim. Üf, harika kızarmış vallahi. Hı. Bu senin. Yumuşacık ve üstü çıtır çıtır. Ben börek açmayı bilmiyorum diyenlerin videosu olsun bu.
Hı hı.
Hamur açmayı bilmiyorum diyenler lütfen bu böreği yapabilirler. Çok da güzel oldu.
Harika oldu anne. Hamurların kraliçesi sensin.
Evet. Ben hamurların kraliçesi değilim.